Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türüdür.
Ülkemizde her yıl 8 ila 12 kadından biri meme kanserine yakalanmaktadır.
Ne yazık ki meme kanserine yakalanma yaşı
gittikçe düşmektedir.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Umarım tüm emekçi kadınlar sadece bu sembolik günde değil, hak ettikleri takdiri her gün alırlar. Çünkü kadın hakları insan haklarıdır. Bugünümüz ve her günümüz kutlu ve mutlu olsun.
Bakırköy Belediyesi'nin ve Ataköy Halk Oyunları Derneği'nin 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü, günümüzü kutluyorum. Kadına şiddete hayır.
Misiniz misafirlerimize?
Şampiyon meleklerimiz için tüm halk dansları ekipleriyle çok anlamlı, çok güzel bir gece oldu çocuklarımız adına.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Toplanan o yüzden tüm emekleriniz için Saadet Hanım size.
Evet, çok emeği geçti Saadet Hocam'ın. Kendisi Çağdaş Destekleme Derneği Adıyaman sorumlusu. Sağ olsun işbirliği içerisinde bu sınıfın açılışını gerçekleştirdik bugün. Umarım buradan yetişen çocuklar ellerinde Cumhuriyet'in ve bilimin aydınlık meşalesiyle tüm ülkeyi baştan aşağı dolaşırlar ve bu meşaleyi bütün Türkiye'ye yayarlar ki bir daha böyle acılar yaşamayalım diye. Bilimin ışığından kopmadan aydınlık yarınlara yetişen çocuklar olsun diye bu sınıfın açılmasına ön ayak olduk ve çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ve yavrularımızı da sonsuza kadar burada yaşatmak istedik. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. İsterseniz sınıfa geçelim. Ve kapının yanında görmediğimiz orada da bir odamız var. Baloların yanında onu da görmeniz için
Buradan 1, 2, 3, 4. Sınıflar
.